Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Arkadaşlar, Kocaeli'deyim. Şimdi bize sevkiyat verildi. Ee, T E M yetmiş altıdayım. Buradan e, Konya'ya gidiyorum, Karapınar'a. Tabi yolumuz, güzergahımız buradan e, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Bolu, e, Ankara ve ondan sonra e, yolum Konya yoluna döneceğiz, Adana yoluna. Evet arkadaşlar, hep beraber bu yolları da görmüş olun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi tamin bil hayr. Hep beraber e, buradan yaklaşık e, Düzce'ye kadar herhalde beraber gideriz. Öyle tahmin ediyorum. Çekim oraya kadar sürebilir ya da Sakarya'ya kadar. Evet. Bizim arkadaş da burada bekliyor. İlk zaten onun e, arabasını çektim size. Aynı araba. İkimizin arabası aynı. O hala bekliyor. Daha e, sevkiyat çıkmadı. Arkadaşlar bu arada ben kahvaltı etmemiştim. E, pasta yiyorum. Evet. Kusura bakmayın. Yani öyle yolları kontrol ede ede gideceğiz. Evet, geçiş yapma müsait. Hemen yolumuzu alalım.
Evet arkadaşlar. Bugün günlerden yanılmıyorsam cumartesi. Bir bakalım gene takvime. Cumartesi on iki yirmi dört yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki arkadaşlar. Bu arada bizim e, YouTube'da yeni abonelerimiz var. Yeni yeni katılan arkadaşlar var. Onlara hoş geldin diyelim. Allah birliğimizi güçlendirsin diyelim. Burası Kocaeli e, otoyolu arkadaşlar. Bu yol Ankara'ya kadar devam ediyor. Otoyol, otoban değil, otoyol. Arkadaşlar mümkün olduğu kadar yerli olan her şeyi kullanalım. Yerli. Ee, yerli sözü, sözlerin yerlisini yani işte Türkçesini, İngilizcesini, yabancısını falan değil. Yerlisini kullanalım. Malın yerlisini kullanalım. Her şeyin yerlisini. Eskiden yerli malı haftası olurdu arkadaşlar okullarda. Yani çocuklara yerli malı e, sevgisi, yerli malı aşılamak için böyle yerli malı haftası yapılırdı. Aslında bir hafta yani e, ayda bir mi yapılır? Öyle bir şeydi herhalde. Ayda bir, bir hafta yerli malı haftası. E, diğer üç hafta neyi anlatılıyor? Demek ki yerli malı anlatılmıyor. <laughs> Üç hafta yabancı mal anlatılıyor. Yani öyle e, tabii mantık yürütüyoruz. Bir haftada yerli mal anlatılıyor. Yerli malı haftası anlatılıyordu. Dolayısıyla bizleri e, küçüklüğümüzde yani okulda bizi e, yabancıya çoğunluk olarak eğitim yabancıya e, yönlendiriliyordu.
Haftada mesela ayda bir hafta yerli malına, halbuki her zaman yerli malı aşılanmalı. Yani yerli malı kullanalım ki ekonomimiz güçlensin. E, şimdi ihracat, ithalat meselesi neden bizim ekonomimiz zayıf? E, sebep çünkü ithalatımız fazla, ihracatımız az. Yani e, şimdi ithalat arkadaşlar yurt dışına ithal edilen mallar, yani yurt dışından e, Türkiye'ye giren mallar. Yurt dışından mal girişi yapılırsa ne olur? Bizim içerideki e, paralarımız dışarı gider. Dolayısıyla içerideki paralar dışarı gidince burada bir nakit e, döngüsü zayıflar. İhracat ise Türkiye'nin geliridir arkadaşlar, geliri. Yani biz e, yurt dışına mal gönderdiğimiz zaman yurt dışından para gelir. Bizim ekonomimizde döngüyü hızlandırır. Yani işi arttırır bizde, e, ekonominin hareketlenmesini sağlar. Ama ithalat fazla olursa o zaman içerideki para dışarı e, gittiği için buradaki işler zayıflar. İşler azalınca diğer sorunlar ortaya çıkar zaten. Yani bir e, işveren diyelim ki bin kişi çalıştırıyorsa işler azalınca bunun yüzünü dışarı atacak ya da şeysiz işte izini ayıracak, e, ücretsiz izini ayıracak, ne bileyim iş, ya işten çıkaracak. Böyle olunca işsizlik artar. Adam adam da mesela o işveren de kendi açısından neden e, iş olmadığı halde para ödeyeyim, yani onu onu düşünecek, kendi ekonomisini düşünecek. Mecbur kendi ekonomisinin e, ayakta durması için, iflas etmemesi için e, önlemler alacak. Yani iş işten çıkarmalar olacak mecburen. Böylece işte yani iş e, artmadı mı ülkede, iş azalınca işsizlik çoğalır. İşsizlik çoğalınca da mesela e, E, insanların geçim sıkıntısı olur. E, gayrimeşru yollara başvurulur. E, sorunlar artar. Velhasıl böylece ülkenin sorunları çoğalır arkadaşlar. O yüzden yerli malı kullanalım ki bizim ihtiyacımız e, yerli olarak e, karşılansın. Yani harcadığımız para yerli ye, burada kalsın. Yani ülke içerisinde kalsın arkadaşlar. Şey bu. E, konu bu. Biz yerlisini kullanırsak, paramız içeride kalırsa ekonomimiz zayıflamaz. İçeride döner, içeride para dolaşır e, ve ülkemiz kalkınır. İşte e, bunu bilinçli yapmamız lazım. Yani bunu sadece sadece ekonomi yönünü değil, e, sözden açıldı mesela, e, otoyol, otoban sözünden açıldı bu konu da. Yerli konusu ondan açıldı da. Şimdi arkadaşlar e, yerlisini kullanmadığın zaman bizim kültürümüzü e, yabancılaştırıyorlar. Yabancısını kullanmak zorunda kalıyoruz. Yani e, tabiat boşluk boşluk kabul etmez. Boş bıraktığın bir yer yerlisini, yani yerli söz koymadığın zaman o e, o alana, o alanı yabancı yerle e, şeyler, yani mesela otoyol, otoban, birisi yerli, birisi yabancı. Biz hangisini kullanırsak o piyasada olur. Biz yerlisini kullanalım ki yabancı e, olanı kaybolsun, yerleşmesin, aramıza sızmasın. Sadece bu, bu şeyde değil, her konuda her konuda yerlisini e, kullanalım. Mesela hasta oluyoruz, e, hastanelere gidiyoruz. Hastanede doktor doktora dememiz lazım. Doktor bey, eğer e, ilaçlar, bize yazacağın ilaç e, yerli yerli ilaçlar varsa ben yerlisini istiyorum. E, yerlisini yaz bana. Yabancının muadili buradaki yerlisi varsa yerlisini istiyorum. Eğer yabancısını yani e, ithal bir ilaç yazarsa doktor, otomatikmen bizim alacağımız e, ilacın parası yurt dışına gidecek. Her konuda böyle. Kullandığımız her şeyde, alışverişlerimizde e, yerlisini tercih edelim arkadaşlar. Şimdi konu konuyu açıyor, açar ama arkadaşlar ben e, iki defa evlilik yaptım. Yani özel bir meseleye gireceğim ama birinci eşim yirmi iki yıl sonra terk etti gitti. Yani e, şeytana uydu, öyle diyelim, kısa öze, özetleyelim. Terk etti gitti. Ben hür yaşayacağım dedi. Benim benim e, koyduğum kurallara, yani koyduğum kurallara derken e, yani olması gereken kurallar ama ben kurallara uymayacağım, istediğimi yapacağım şeklinde ben hür yaşayacağım dedi ve ayrıldı. Benden, beni terk etti gitti. Ben yalnız kalınca arkadaşlar mecbur ikinci eşimi e, Suriyeli bir bayan aldım. Evlendim. Fakat o bayan bu yerli mal konusunda hiç hassas değil. Ben ne kadar yerlisine e, şey etsem de yer, yani harcamalarımızı yerli olarak e, istediğimde hep karşı e, çıkıyordu. Hep e, yerli malı olanı değil de yabancı, genelde böyle e, İsrail malı, Yahudi malı olanları e, tercih ediyordu. Bu, bu sebeple anlaşamadık. Yani baktım olacağı yok. Yani ben e, benim on, ona uymamı istedi.
Yani efendim onlar daha e, işte o ürünler daha sağlammış, daha e, güzelmiş, daha kuvvetliymiş, ne bileyim daha iyiymiş. Böyle işte aşılanmış zihinlere. Ben de kabul etmedim. Baktım kendi diret, diretiyor. Ben de direttim. Ben bırakmam çünkü böyle e, ben milliyim arkadaşlar. Yani o yüzden her şeyin millisini, kendi milletimi, kendi yerli e, yerli olanını e, tercih ederim. Kendi milletimde yani kalsın isterim. Ben milli görüşçüyüm çünkü. O yüzden e, ben direndim, kendisi direndi. Baktım olacağı yok. Kendisi bana uyması gerekirken e, uymadı. Anlaşmazlık olunca onu, onu da ben e, boşamak durumunda kaldım. Yani ben onu e, boşamaya zorladım. Yani başka çaresi yok ya, bir, bir şekilde anlaşarak bo- boşandık yani onun ondan da. E, onu da tabiri caizse ben sepetledim. Sebep ne? Sebep arkadaşlar, ben milletimi, milletimin kalkınmasını, yurdumun kalkınmasını, vatanımın kalkınmasını istiyorum. Neden? Neden arkadaşlar? Sebep şu. Türkiye kalkınırsa bütün mazlum coğrafyası da kalkınır. Çünkü Türkiye mazlumların e, hamisi, e, İslam dininin e, bayraktar, bayraktarıdır arkadaşlar. Bayraktarı yani hilafet merkezi. Hilafet merkezi burası arkadaşlar. Ee, eğer Türkiye kalkınırsa bütün mazlum coğrafya da kalkınır. Çünkü mazlumların hamisidir. Mazlumların yanında olan e, tek odak, tek güç e, İslam'dır arkadaşlar. Mazlumdan yana olan, mazlumu e, koruyan tek inanç e, İslam'dır. Dolayısıyla İslam İslam'ın da e, hilafeti, İslam'ın da hilafeti Türkiye'dedir. Hilafet merkezi Türkiye'dir. Yani Türkiye ayakta olacak ki diğerleri ayakta kala, kalabilsin. Türkiye güçlü olacak ki diğerlerine yardım ele, e, edebilsin. Bu düşünceyle çünkü ben her şeyin yerlisini isterim ama insanlarımızı e, hep yabancıya e, yönlendiriyorlar. Hep E, yabancı ürünlere, yabancı mallara yönlendirmeler yapılıyor. Bunu, bunu kırmamız lazım arkadaşlar. Ee, biz kendi ürünlerimize de sahip çıkacağız. Kendi vatanımıza, bayrağımıza, dinimize, her şeyimize sahip çıkacağız arkadaşlar. Hem de biz aldatmayacağız, aldanmayacağız arkadaşlar. Yani biz ne aldanan olacağız, ne de aldatan olacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Aldatan bizden değildir diyor arkadaşlar. Biz Müslüman isek, biz İslam'ın değerlerine, İslam'ın kurallarına, İslam'a göre yaşamak zorundayız. Biz ne aldatacağız, ne de aldanacağız. Uyanık olacağız, aldanmayacağız ama biz de aldatmayacağız. O yüzden bakın Sakarya kırk iki kilometre arkadaşlar e, tabelada. Yani ne aldatan ne de aldanan olacağız. Rabbim bizleri Hakka uyanlardan eylesin. Bu ikaz sesi arkadaşlar e, yol çizgisine e, taştığımızı gösterir. Sağ taraftan gelirse sağ çizgiyi açtın diye ikaz sesidir bu. Sol taraftan olursa e, sol çizgiyi açtın ikaz sesidir. O sistem açık arabada. Ben de baktım yolun dışı müsait diye biraz sağa kaydım. Arkadan gelen araçlara e, genişlik vereyim diye. Çünkü ben yavaş gidiyorum. Arkadaki araçlar daha hızlı. Bizim e, hız sınırımız var. yetmişi aşamayız. Otobanda hız sınırımız yetmiştir bizim. Arkadaki araçlara yol vermek için de biraz şöyle sağa yanaşınca e, o ikaz sesi geldi. Ama kapattım şu anda. İstediğim kadar çıkayım dışarı. E, böyle o ikaz sesi artık duyulmaz. Güneş karşıdan e, vurduğu için Net görüntü almaz. Biraz böyle çevireyim e, kamerayı. Arkadaşım bir tanesi yazmış. E, arkadaşlar geçen e, kafa kamerasıyla çekim yapıyorduk. E, kafa aparatına takmıştım e, kamerayı. Şimdi sağ ve sol aynalar var. E, şehir içerisinde e, Maltepe'den Mahmut Bey gişelerine doğru çıkıyorum. E, orta şeritten gittiğim için sağdan da soldan da e, sürekli beni geçenler var. E, orta şeritten gitmek zorundayız. Çünkü en uygun şerit bize orta şerittir arkadaşlar. Daha önceki videolarımda anlatmıştım. Orta şeritten de gittiğim için e, arkadan gelenlere sürekli sağdan da soldan da beni geçen araçlar var. Bir bu aynada bir o aynaya kafamı çeviriyorum. Bir o aynaya bir bu aynaya derken ben onu düşünemedim o zaman. Ee, yani çok hareket şeyde e, çekim yaparken kafa aparatıyla arkadaşımız haklı, başımız döndü diyor. <laughs> Doğrudur. E, çünkü iki aynayı da kontrol etmem gerektiğinden bir sağa bir sola baktığım için böyle oldu. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Gerçekten e, onda onu e, düşünemedim. Yoksa e, sabit böyle şimdiki çekim gibi sabit yapsaydım o esnada daha iyiydi. Yani şu anda iki aynayı sık sık kontrol etmem gerekmiyor fazla. Ama orada çok sık sık kontrol etmem gerektiği için böyle oldu. O arkadaştan e, hakkını helal etmesini istiyorum. Yani sizi gerçekten e, yordum diyebilirim yani o, o çekimde. Yolumuz e, güzel arkadaşlar. Buradan şeye kadar, e, Düzce'ye kadar, orada Kaynaşlı'ya kadar yolumuz böyle e, güzel.
Otoyoldayız. Oradan otoyoldan çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, Bolu tüneline geçemiyoruz. Onu izah edeyim. Bolu tüneline geçemiyorum. Çünkü bizim tehlikeli maddeler Bolu, Bolu tünelinden ya da herhangi bir e, tünellerden e, yasak geç, geçirmiyorlar. Köprülerden geçirmiyorlar. Sadece alternatif e, yol yoksa eğer, alternatif bir yoldan e, geçeceğimiz yollar yoksa eğer, o zaman izin veriyorlar. Bazı, mesela bazı tünellerden geçmek zorundayız. Orada oraya yasak koymuyorlar. İşte Bilecik Tüneli, e, işte Karadeniz'de bazı tüneller var. <clears throat> Trabzon'da falan. Ovit Tüneli, şu bu, o diğer tünellerden geçebiliyoruz. Çünkü alternatif yollar yok. Olmadığında, olmadığı yerlerde bize izin veriliyor. Olan yerlerde de alternatif yola yönlendiriliyorlar. Evet, Sakarya Sapanca, Sapanca istikametine gidiyoruz. Güneş karşıdan e, vurduğu için kamera net alıyor mu almıyor mu bilmiyorum. Bu şekil net alır. <clears throat> Evet arkadaşlar, dediğim gibi yerli eğer kalkınmak istiyorsak e, önce çevremizden başlamamız lazım. Milli görüş e, nedir biliyor musunuz? Milli görüş önce kendi milletini düşünmektir. Önce kendi milletine, milletini e, kalkındırmaktır. <clears throat> Kendinden başlayarak, yani kendi e, kendinden başlayarak en yakın olanından, akrabalarından. Akraba demek e, sadece nesepte akrabalık değildir arkadaşlar. Asıl akrabalık inançta akrabalıktır. Birinci akrabalık imanda akrabalık. İnnemel mu'minune ihve. İkinci akrabalık, ikinci derece akrabalık e, komşuluk akrabalığı arkadaşlar. Komşuluk. Komşuların, yani ikinci derece akraba demek e, sana yakın olan demektir arkadaşlar. Kurbiyet, karib. Arapçada karib demek yakın demek. Kurbiyet. E, işte akraba da sana yakın olan demektir.
Sen kendinden başlamak şartıyla, başlamak e, koşuluyla e, önce kendin, sonra e, iman akrabaların arkadaşlar, imanda akrabaların, yani inancımızın mensup, mensupları, önce Müslümanlar, daha sonra ikinci derecede ikinci, e, ikinci derecede gayrimüslim bile olsa arkadaşlar, gayrimüslim bile olsa komşunsa, komşunsa onu gözeteceksin. Onun e, ona yardımcı olacaksın ihtiyaç sahibi ise. E, ondan sonra üçüncü akrabalık arkadaşlar, e, nesepte akrabalık. Yani e, karındaşlık. Şimdiki anla, anlamda kardeşlik, karındaşlık. Üçüncü derecede. E, ondan sonra dördüncü derece, yani böyle açılır gider. Ama biz şimdi toplumumuz ilk akrabalığı ne akrabalığı olarak görüyor? Nesepte akrabalığı, yani üçüncü sırada olan akrabalığı birinci sıraya koymuş arkadaşlar. Birinci, yani karındaşlık. Senin kardeşin, tamam anne babalarınız bir ama kardeşin de olsa senin inancına tersse o senin gerçekte akraban değil. Karındaşındır, tamam. Ama kardeşin değil. Çünkü o İslam'a göre İslam'a göre e, ben İslam ölçüsünden bahsediyorum arkadaşlar. İslam ölçüsü. İslam ölçüsünde birinci derece iman akrabalığıdır. İkinci derece e, mekan akrabalığıdır. Mekan. Üçüncü derecede karındaşlık, yani nesep akrabalığıdır. Ama biz üçüncü derecede olanı birinci derece yapmışız. Yani şu anda ırkçılık düşüncesi, yani ırkçı bir e, zihniyet hüküm sürdüğü için herkes kendi ırkını düşünüyor, ön plana çıkarıyor. Bu yanlıştır.